Canı cehenneme rahat uyuyanın, kapısını örtenin, perdesini çekenin, yüreği yalnız kendiyle dolu olanın, duvarları ancak çarpınca görenin, canı cehenneme başkasının yangınıyla evini ısıtıp yemeğini pişirenin, bahçesine dek gelen alevleri şehrayin sanan aptalın, canı cehenneme camlarında parçalanmış cesetler uçarken bir iğdiş incelikle çiçekleri sulayanın, mutfakla yatak odası arasında, çarşılarla gövdesi bencillik hırsı, yılgınlıkla yenilgisi arasında dünyayı tüketenin canı cehenneme. Orada dağlar bir mezarlık, bulutlar kan salkımı sular toprakta düğüm. Orada evler oda oda kanarken, burada yeşerenin canı cehenneme. Ey bir halkın gözyaşıyla ruhunu yıkayan kin, ey zulümle yükselen başarı, ölü sayısına endeksli maaş. Uzun masallar ardında mağrur, boynunda ölüm çanıyla oturan güç, senin de, senin de canın cehenneme. Ey Sultan Hamit Tuğralı korucu alayları, kardeşi kardeşe kırdıran siyaset. Bir gün elbet, bir gün elbet. Örter üstünü bu ağır yanlışın, sevgiyle, yalnızca sevgiyle işlenen bir dal incelik, bir simli gülüş, bir kardeş mavi. Bir kardeş mavi. Şükrü Erbaş.